Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'tayız. Ee, evet beyler bayanlar, Minecraft'ta C S G O modunu inceleyeceğiz. Ee, yani pek C S G O modu denemez ama e, silahlarıyla falan e, gayet anımsatıyor. Beyler ilk başta bir silahımız var. E, fakat e, bunların e, mermilerini bulmamız gerekecek. Acaba hangi mermi hatırlamıyorum. Ee, şunları alalım. Ne olur ne olmaz. Kardeşim hangisiymiş bakalım bir. Evet tamam. Bunu bulduk. Şunları bir çıkartacağız. Arkadaşlar birçok e, silahımız var. Hepsini sizlerle birlikte tek tek deneyeceğiz. E, şimdi ilk başta şöyle görmüş olduğunuz üzere <laughs> gayet güzel bir şekilde bomba atar bir silah kardeş. Şurada bir yerde Enderman vardı. Enderman nereye gitti? E, kaybolmuş. Bak şimdi hop. Oğlum var ya harbi çok fenasal bir şey ha. E, şimdi beyler şöyle bir bakalım derseniz, yani gücü bu şekilde. Hatta şöyle biraz daha göstereyim sizlere. Tak. Tak. E, bazen tek atıyor, bazen de e, arkadaşlar tek atmıyor. Bu arada bak içinden ne düştü? Evet, e, bu da değişik bir olaymış. Bu arada bunların falan ne işe yaradığını bilmiyorum beyler. Daha yeni indirdim modu. Sizlerle birlikte yani daha yeni inceliyor gibi bir şeyim. Ee, daha önce girip bakmadım ama bayağı güzelmiş. E, bu arada şöyle göstereyim. Yenilememiz gerekiyor mermimiz bittiği zaman. Tak. Oğlum var ya harbi bayağı <laughs> güzelmiş ha. Dur bakayım bir. Ee, başka hangi silahlara deneyebiliriz? Normal beyler bir adet Ee, neyimiz var? Taktağımız var. Taktağı denemeyelim. Dilerseniz daha şöyle makinalı bir şey varsa. Ee, shotgun'ımız var bir adet. Shotgun da fena olur ha. Dur bakayım. Şuradan mermisini alalım. Bak şimdi izle. Ee, bakalım başka ne var mı? Şurada bir yerde örümcek mi varmış? Ne varmış? Bakalım hemen gidelim. Bu arada haritada görebiliyoruz abi. Herhalde yerin altında kardeşimiz. Neyse şöyle devam edelim. Aha tavuklar. Kardeşim sizi de pompalıyla öldürmek biraz sıkıntı ama. Aha mermisini doldurmamız gerekiyor. Biraz yavaş doluyor mermisi. Bayağı yavaş doluyor. Tamam. Oy tek bu pompalar bir güzel ha. Arkadaşlar <laughs> pompalıyla yargı dağıtacağız. Bu arada yaratıklar gece yapıp yaratıklar üzerine de deneyeceğiz. Haberiniz olsun. Hani pek gücünü falan arttırabiliyor muyuz bilmiyorum. İlla ki e, arttırıyoruzdur muhtemelen. Şunlar o işe yarıyordur ama e, şu anlık bilmediğimiz için beyler e, bu şekilde takılıyoruz. Tamam, pompalıyı da denediğimize göre bir adet e, evet şunu bir deneyelim. E, bunun mermisi hangisi? Bakmamız gerekecek şu.
Tamam, dur bakayım bir. Yok beyler, bu değilmiş bunun mermisi. Ne kadar güzel. Ee, şöyle bakacağız. Dur bakayım bir. Bunun arkadaşlar mermileri biraz zor bulunuyor ama yapacak bir şey yok. Shotgun diyor. Assassin şu. Aha, bu da değil. Oğlum niye böyle oldu? Assassin diyor. Rifle diyor. Tamam rifle kardeş. Bizi bak. Şundan bir alalım bakalım bir. Ee, sıkıntı mı var acaba? Bakalım bir. Abi mermi olayları biraz sıkıntı beyler. Abi bunun mermisini bulamadık gibi sanki. Ee, şöyle tek tek deneyelim. Şöyle aldığımız zaman herhalde alacaktır. Oğlum ne oldu? Kafayı yedi. Harbi kafayı yedi bu arada ha. Arkadaşlar bozuk. Ee, bunu bir aradan çıkartalım. Harbi sıkıntılı işler dönecek yoksa. Ee, tamam şimdi bak gece oldu. Yaratıklar gelsin bir kardeşim. Tamam gelmiş. Şöyle bir dilerseniz uçuralım bunları bir. Evet, iki vuruşta ölüyor. Ee, shotgun'ımız da aynı şekilde iki vuruşta öldürüyordur diye düşünüyorum. Oha oğlum be. Yuh lan. Oha adam üç attı. Aha Enderman. Dur bakayım bir. Enderman'e bir. Arkadaşlar bunlar zor ölüyor. Bayağı zor ölüyor. Ee, şuradan bir dilerseniz gündüz yapalım. Bu şekilde hemen hızlı bir şekilde sabah yapabiliyoruz. Oyun modlarını ayarlayabiliyoruz. Bu arada bak şurada mıknatıs aç dediğimiz zaman ne oluyor biliyor musunuz? Ee, şimdi bak mesela burayı kırdık ya. Arkadaşlar hop bize direkt geliyor. Ee, gitmemize gerek kalmıyor. Bu şekilde burası. Ee, bu arada başka neler var? Ee, şöyle göstereyim sizlere bir. Ee, bakalım neler varmış. Bu arada beyler burada birçoğun e, spam şeyi var. Yaratıkların e, spamları var. Hepsini tek tek alalım dilerseniz bir bakalım. E, şöyle bir bakacağız. Bu neymiş kardeşim? Bir koy bakalım bir. Evet, bunlar oluyor mu bilmiyorum ama bir koymayı deneyelim bakalım. Muhtemelen olmayacak ama. Aha bir şeyler oldu lan daha demin. Allah Allah, değişik. Kardeşim bu niye olmuyor mesela? Aha geldi tamam. Dur bakayım, yok gelmemiş. Creeper burada. Ee, beyler bunlar bozuk herhalde ya. Yani niye böyle anlamadım. Mesela bak inek değil mi bu? Koy kardeşim. Olmuyor yani. Değişik. Acaba şey mi yapsak ki? Akşam mı yapsak? Akşam yapalım. Hatta gece yarısı yapalım. Aha geldiler beyler. Tamam. Gece yarısı yapmamız gerekiyormuş. Oy geldiler geldiler. Ee, mavi Enderman. Gayet güzel. <laughs> Burada ne varmış? Oğlum bu ne böyle? Tamam. Oy arkadaşlar ortalık karıştı. Ee, değişik yaratıklar var. Ee, bu şekilde. Evet bunlar gelecek ama bunlar neden gelmedi çözemedik. Ee, daha sonra nerede kaldık kardeşim? Şunları tekrardan silelim. Ee, bak golemlerle bir savaştıralım derseniz onları.
Ee, şöyle bir golemlerle savaşsın onlar. Ee, golemi koyalım. Şöyle koyalım. Böyle gidelim bakalım nereye kadar gideceğiz. Ne varmış ne yokmuş bakacağız hepsine. Ee, bu arada şu gelse çok güzel olacak da abi gelmiyor. Evet, köylülerimiz var. Oğlum bunlar büyük gibi lan sanki. Yok, aynı boydaymışız. Oha oğlum ne oldu gene? Değişik değişik işler dönmeye başladı ha. <laughs> Bir savaş çıkardık beyler burada. Ee, şu neymiş kardeş? Bunu da çağıralım hemen hızlı bir şekilde. Oo, bu da gast gelmez herhalde, büyük bir ihtimal geldi. Şu gelse gayet güzel olacak da bu niye gelmedi çözemedim abi. Ee, başka bir olayımız var mı? Şunlardan deneyelim. Arkadaşlar hepsini denedik sizlerle. Koy kardeşim bunları. Koy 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 koy. Tamam, var mı başka bir sıkıntımız? Herhalde yok gibi. Arkadaşlar bu şekilde. Ha baksana ortalık karıştı ha. Harbi ortalık karıştı. E, şu gelmiyor ya. Şu gelse çok güzel olacak da. E, bu maalesef gelmiyor. Büyük herhalde bir sıkıntı var. E, bu arada şeyler de farklı beyler. Şöyle göstereyim onları da. Daha sonra videoyu bitirelim. Bu arada arabalarımız falan da var. E, küçük resimden muhtemelen görmüşsünüzdür. E, şöyle göstereyim bunları da. E, bunlara bu arada binebiliyoruz beyler. E, şöyle bindiğimiz zaman e, Tokyo Drift. Arkadaşlar fena gidiyor. Arkadaşlar efekt veriyorum. Buralara e, edit yapmak lazımdı. Yapmadan bak kendi ağzımla veriyorum. Ne kadar güzel. E, bu da bu şekilde gayet güzel tekniği niyetinde kullanabilirsiniz. Bu arada abi şu e, sabah yapalım, harbi sıkıntılı işler dönecek. E, bakın burada trafik kuralları falan filan var. Adamlar bunları da getirmişler. Bayağı güzel ya. Hoş yani. Hop koyuyorsun kardeşim ışık. E, böyle araba şeklinde bir şey kullanabiliriz aslında. Böyle bir şehir kurabiliriz. Neyse, e, zırhları göstereyim. Arkadaşlar zırhlar da fenasal bir şey. E, şöyle bir takalım. Dilerseniz zırhlarda göstereceğim şimdi. E, şöyle en kırmızısını alayım, bilmiyorum. Hepsi aynı büyük bir ihtimal ama. E, arkadaşlar beş bin hasara kadar koruduğunu söylemiş. E, damage olarak. E, şimdi zırhlarımızı giydik. E, şöyle arkadaşlar bir aşağıya inelim. E, daha sonra ne yapalım? Oyun modunu yaratıcı yap, macera, hayatta kalma, ananı avradını. Evet beyler. Şöyle görmüş olduğunuz üzere bu arada mıknatısı kapatalım. Bak uçur kardeşim beni. Ölümsüzlüğü bulduk beyler. Ne kadar güzel, bakın gördünüz mü? <laughs> Oğlum hiç işlemedi bile ha. Harbi bayağı güzel bu arada. Oy oy. Bak golemle savaşırız beyler. Golemle bile savaşırız yani.
Evet, şöyle görmüş olduğunuz üzere harbiden e, bayağı sağlamız. Bayağı bayağı sağlamız. E, dilerseniz şöyle bir gece yapalım hatta. Oyun modu e, şuradan arkadaşlar gece yarısı yaptığımız zaman bunların hepsi gelecektir zaten. Şu Enderman'lerle bir savaşalım kardeş. Bakalım nasıl olacak. Oğlum ne oldu? Adam yazık lan goleme. Gel oğlum Enderman'ler. Biz de bir kapışalım. Bunların herhalde şey mi var? Aha bu da geliyor. Aha şu gelsin bakayım bir. Evet arkadaşlar bu biraz sıkıntılı. O gelmiyor, adama bak. Oğlum bak dur burada. Burada şey var. Bana yaklaşamazsın kardeşim. Bak burada işaret var, işaret. Oy, yalnız bir şey söyleyeyim mi? Harbi güzel. Ee, şöyle görmüş olduğunuz üzere beyler daha birçok e, şeyimiz var. Aa ne oldu lan? Evet, damage altı yüz altmış, altı yüz yetmiş. Arkadaşlar ölümsüzlüğü bulduk. Harbi e, sağlamdı. Neyse bu kadar yeter. E, <laughs> harbi yeter. Ben kaçıyorum beyler. Kendinize popüler davranın. E, bu şekildeydi beyler modumuz. Bence gayet güzel. Hoş. Umarım sizlerin hoşuna gitmiştir. Şuradan bir sabah yapalım. Bu arada Enderman e, büyük bir ihtimal kardeşim şuradan tamam. Tamam artık yeter. Oyun modumuzu yaratıcı aldığımız zaman bir sıkıntı olmaz. Ha almadı. Niye almadı bu? Değişik. Evet arkadaşlar yaratıcıyı aldık. E, bu şekilde bu arada zırhlarımız daha duruyor. Bayağı güzel abi. E, modumuz bu şekildeydi. Diğer zırhları da göstereyim. Hepsinin e, damage'i bak bunlar mesela binmiş. Alt taraflarınki beş yüz. E, altların hepsi beş yüz abi. Sadece işte şeyleri farklı herhalde. E, arkadaşlar bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir mod. E, bir sonraki e, videolarda görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.